Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealim es-sünnetin nebeviyye. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam nasıl normal hadisi nebeviyi kullandığı gibi bazen de cevami'ül kelim kullanmaktadır. Benzetme, teşbih, mesel getirmektedir. Hatta bir meseleyi bir kitap kadar mesaj verir. Elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun. Fi zilal el ahadisi nebeviyye bunları yazdım. kırk tane hadis. Mesel, cevami'ül kelim. An Ebi Musa, İmam Eş'ari'dir. Musa el-Eş'ari. İmam Eş'ari'nin dedesi ha. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, İnnemâ meseli ve meselu mâ ba'asenillahu bih. Benim ve Kur'an'ın mesele neye benzer? Teşbihul ma'kuli bil mahsus. Yekun a'nesu lin nüfus. Nefslere daha çok olgun gelir. Onun için Kur'an bu meselde kaç tane misal kullanır? Bin. Araştırdım, Allah Resulü de bin tane kullanır. Ne acayip bir hadis de var, öyle değil. Rabbim anlayanlardan eylesin. Aynı Kur'an gibi bin mesel Resulullah kullanmıştır. Aleyhissalatu vesselam. Araştıranlar bilir. Şimdi mesele bak. Meseli raculin eta kavmen. Bir adam var, bir kavme, bir köye geldi. Kale ya kavm. Ey Konyalılar. İnni ra'eytul ceyşe bi ayneyye. Aksaray'dan gelen bir ordu geldi. Sizi yok etmeye doğru yol alan bir ordu gördüm. Tarihte Moğollar geldi, ha, Aksaray'a yerleştiler. Konya'yı öldürmeye geldiler.
Bila teşbih. Allah Resulü dedi bir kavme gitti kişi, ben bir ordu gördüm. Sizi yerle yeksan etmeye geliyordu. Şu gözümle gördüm. Ve inni enen nezirul uryan. Üryan demek yani açık bir nezirim. Size hakkı söylerim. Korkutucu hakkı söyleyen ordu geldi. Tedbirinizi alın. Ey Konyalılar. Fenneca. Kurtuluşa bakın demek. Fenneca'e. Fiili mahzufen mef'uludur. Utlubun neca. Fe'ata'ahu taifetun min kavmihi. Konyalıların bazıları dedi vallahi bu arkadaş doğru söyler. Çünkü bir karı yok ki. Allah için bize söyledi. Biz de gelen orduya karşı, Tatar Moğol ordusuna karşı hazırlanalım, bizi öldürmesinler. Dedi bu doğru söyler, iman getirdiler. Ona göre tavrını aldılar. Feedlecu. Yani onlar da edlecu geceleyin kaçtılar. İman getirenler tedbir almaları lazım. Edlecu hemen yola çıktılar. Tarihi hatırlıyorum, yedi yüz sene evvel Selçukiler Konya altı Antalya kaçtılar. Tarihi yok. Bila teşbih. Fentalaku ala mehlihim fenecev. Onlar Antalya'ya kaçtı ve kurtuldular. Çünkü iman getirdiler ya, bu adam nezirdir, hakkı söyledi. Gelen ordu bizi biçer. Fakat bazıları Konyalardan itaat etmedi. Kezzebet taifetun minhum. Sen dedi yalancısın. Fe asbahu mekanehum, Konya'da kaldılar. Fesabbahahumul ceyşu. Asker geldi o zalim ordu. Fe ehlekehum veştahahum. Onları istisal eydi, kökünü kazdı, hepsini öldürdü. Hatırlıyorum Tatar Moğol Timuçin Konya haber gönderdi. Üç mezar kazarım, üç kuyu. Kadınların kafasının çukuru, bir de çocukların, bir de erkeklerin. Ona göre altınları getirin dedi. Nasıl kurtuldular biliyorsun? yedi yüz sene evvel Hatip diye bir alim var. Hatip yolu derler ya. Konyalıların tüm altınlarını topladı. Katırlarla, atlarla götürdü, verdi, öyle döndüler.
Eskiden bir Tatar Moğol vardı. Şimdi memleket hepsi onlardan oldu. Fezalike, işte düşünün bu meseleyi. Orduya karşı bazıları inandı, tavır aldı, tedbirini aldı, kurtuldu. Bazıları inanmadı, yok oldu. İşte bu benim ve Kur'an'a benzeyen bir meseledir. Meselu men ata'ani fetteba'a ma ci'tu bih. Birisi bana tabi oluyor, inanıyor. Kitabullah'ı hayatına tatbik ediyor. Cehennemden, zebanilerden korunuyor. Muhafaza ediliyor. Ve meselu men asani ve kezzebe bima ci'tu bihi minel hak. Bazıları da itaat etmiyor. Evi ne yaptılar? Ebedi hayatını cehenneme çevirdiler. Darbul meseleyi anladınız mı? Teşbihul ma'kuli bil mahsusi anlattınız mı? Onun için Müslümanlar da vaaz verirken darbu mesel vermesi güzeldir ha. Mevlana Celaleddin Rumi'nin de velev onun bazı misalları kabul etmesem darbul meselleri çoktur. Hikayeler, ibretli cümleler kullanmak güzeldir. Mesnevi'de dolu bunlar ha. Güzel ibretli sözler söyler. An Ebi Hureyre, bir hadis daha radıyallahu anh. Ennehu semi'a Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Bir darbul mesel daha. Hele bakalım halimiz necedir? İnnemâ meseli ve meselun nas. Benim ve insanların meselesi neye benzer? Darbul mesel dedik ya. Kemeseli raculin istevkade nara. Bir adam ateş yaktı. Geceleyin düşünün. Ateş yaktı. Konya Ovası'nda ateş yakmış. Felemma edâet mâ havlehu. Ateş her yeri ışıklandırdı. Karanlık içinde. Cealel ferâşu ve hâzihi devâbu lletî teka'u finnâri yeka'ne fîhâ. Durmadan kelebekler ateşin içine kendini atarlar. Ateş olduğunu da bilmezler. Cehenneme harıl harıl, gümbür gümbür cehenneme giden. Allah'ın dinini kaldırırlar, Allah'ın kanuna karşı çıkıyorlar, zina yapıyorlar, pislik yapıyorlar, fuhuşat yaparlar, birbirini öldürüyorlar, kattu kital yaparlar. Allah'ım bizleri koru bu günahlardan, küfürden, şirkten.
Ateşi yaktı. Tüm küçük hayvanlar var ya, böcekler, kelebekler, ateşe aşık ya. İnsanlar da dedi böyle o böceklere, o kelebeklere benziyor. Ve ceale yenzi'uhunne ve yaglibnehu feyektahimne fiha. O kişi var ya ateş yakan, kelebekleri uzaklaştırır. İlim söyler, irfan söyler, tebliğ eder, yavru yetiştirir, gayret eder. Allah bizi onlardan eylesin. O insanları evvela nefsini, ailesini, sonra insanların eline tutanlardan eylesin. Feyaktahimne fiha, buna rağmen kendini ateşe atarlar. Buna benzeyen bir atmosferimiz var ey ahali dedi. Fe ana ahuzu bi hucezikum anin nari. Ben sizin hücenizden tutarım. Yani sizin şalvarlarınızdan tutarım ha. Gitme yavrum, gitme. Ve entum takahhamune fiha. Durmadan kendini cehenneme atarsınız. Onun için bir veliyullah'a dediler ki neden Hanikayı Sufilerin yerini bırakıp Medrese-i İslamiye'ye geldiniz? Sadi Şirazi diyor ha. Neden buraya geldiniz? Dedi orası sırf Tufan-ı Nuh'de kendi battaniyesini kurtarabilir. Sufiler. Yani ancak kendini idare edebilir. Fakat ilim diyarı, ilim medreseleri hem kendi battaniyesini kurtarır hem de başkalarının battaniyelerini kurtarır. İlim anladınız mı? Onun için ilim, irfan, özellikle hakiki İslam medreseleri Hazreti Nuh'un tufanındaki gemi gibidir. Kurtuluş necat gemisi. Bu geminin komutanları, bu geminin rubbanları, bu geminin kaptanları lazım. Allah'ım bizleri uyandır. Evet, bir hadis daha okuyalım. Tahzir min ittiba'il ümmem sabika. Müslümanlar Yahudi, Hristiyan, önceki sapıklardan kendini arındırmalı.
Es-sabikatu sabikaha. Sapık olan sapıklar ile. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Zaten bu ayette üç, üç kişi geçer. Üç fırka geçer. Üç ekol. Sıratallezîne en'amte aleyhim hakiki müminlerin kervanı. Allah bizi onlardan eylesin. Gayril mağdubi aleyhim genelde Yahudiler lokomotiftir. Bilir, yapmaz. İhlas yok. Bilir. İlim var. İlim olursa, ihlas olmazsa Yahudileşirsin. Veleddalin ise tersinedir. İhlas var, ilim yok. Cehaletle yürüyor. İhlas tek yeterli değildir. Senin cennete gitmen için iki şey şart lazım. Birisi ihlas dedim, birisi de ilim, basire, basire. Önünü gör. Değerli kardeşlerim, o zaman en'amte aleyhime girebilirsin. Şimdi Kur'an sana, İslam sana günde en az yirmi kere bu ayeti, bu Fatiha'yı okutturur. Hiç anladınız mı? Fatiha suresinin tefsirini yazarken Doktor Nureddin Itır vardı. O da Fatiha suresini yazmıştı. Şöyle dedi, ben dedi hocama söylemişim. Fatiha suresiyle yetinecek bir kitaba ne diyorsun? Dedi alemi İslam Fatiha'yı bilseydi şu andaki bu hale düşmezdi. Vallahi Fatiha'yı dahi anlamazlar. Ben de diyorum ki namaza ilk girerken Allahu Ekber'i dahi bilselerdi bu hale girmezlerdi. Ma kalu Allahu Ekber velev merre velev kerreru elfe merre. Dava ehli olacaksın yavrum. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu, büyük bir sahabe, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle önemli bir hadis. لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ. Önceki sapıkların, ümmetlerin, öncülerin, önde gidenlerin adım adım, zira zira, şibir neydi? Karış karış onları takip edeceksiniz. Siz Kur'an'ı bırakıp saparsınız, saptırırsınız.
Bu hastalık size yayılacaktır. Yahudileşirsiniz. Hristiyanlaşırsınız. Bu hadis sahih. Muttefakun aleyhi. Müslim Buhari. Seneden metnen sahih. Hatta lev dehalu cuhre dabbin tebi'tumuhum. Onlar kelerinin deliğine dahi girse aynısını yaparsınız. Kulna ya Resulallah. Sahabe dedi ey Allah'ın elçisi. El Yehudu ve Nesara mı? Kâle femen. Femen. Başka kim olabilir? İstifham-ı inkaridir. Başka olur mu? Olmaz. Şimdi alemi İslam'a bakın, burayı durdurun. Bu ders yeterlidir. Alemi İslam Kitabullah'ı terk etmiş. Fertler hariç tek tük var. yüz sene, iki yüz sene Yahudilerin tihini yaşıyor. Tih, hastalık. Ehli kitap Kitabullah'tan vazgeçtiği gibi bizimkiler de aynıdır. Ehli kitap kanun hakkı Allah'a vermez. Kendi kıssisin ve ruhbanlara verdiği gibi bizimkiler de milletvekillerini öncülerine kanun hakkı verir. Allah'a vermez. Kırk dereden su getirir, yalan söyler. Kendini meşrulaştırmak için. Ehli kitap birbirine zulüm edip de insanları zulmettikleri gibi bizde de motemot vardır. Ehli kitap Kitabullah'ı kendine benzetip tahrif ettikleri gibi bizde de bir resmi hoca ayete mana verse nasıl mana verir? Suya sıvına dokunmadan minber ve mihrapta başkanlar gibi düşünerek ayeti ona göre kıvırtır. Ehli kitap, kitap adıyla ticaret yaptığı gibi kendi nispetini kitaptan kopmadıkları gibi, hele de ben ehli kitabım diyor. Ama vakıada hiç zerre kadar bir alakası olmadığı gibi kitap bir derede, onlar bir derede, aynısını alem-i İslam'da daha fazlasını görebilirsiniz. Hurafeler, şirk çeşitleri, Allah'a karşı baş kaldırmalar, hulase-i kelam, ifade-i meram, sekiz milyar dünya insanları, fertler hariç iki yüz küsür devlet geçinen resmi devletler Allah'a karşı baş kaldırılmış, baş kaldırmış, Allah'a hayatından diskalife etmiş, Allah'ın mülkünde Allah'ın sözü geçerli olmayan bir atmosferde yaşarlar. Gadebe müstahak, helaka müstahak. Onun için Allah Yahudi kılıklıları, zelil olan çevreleri, en ezellül mahlukatları, nice kefere ve fecereleri, dinde atıl ve imanda batıl olanları başımıza musallat eğilmiştir. Allah gafletten uyandırsın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.